Bu tarafa yürüyorlar. Gel takip edelim. Nereye gidiyorlar acaba? Arabaya bindi. Kanka çabuk arabaya binmemiz lazım. Eve mi gidiyor kanka bu? Ara sokakta falanız. Ne oldu oğlum? Oğlum Berke! Atakan ambulans ara çabuk. Ambulans ara oğlum. Ne yapıyorsun hala çekiyorsun? Arasana ambulans. Arkadaşlar hepinize merhabalar. <laughs> Hoş geldiniz kanalıma. Ben Adem. Bugün sizlerle Berke Juan'ı gizlice takip edeceğiz arkadaşlar. Dedektif olacağız. Bu sefer dedektif kombinimi giyemedim. Kusura bakmayın. Çünkü hava çok sıcak. Delireceğim. Kışın ortasındayız, hava sıcak ya. Soğuk havalar ne güzeldi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Neyse arkadaşlar, Berke'yi aradım, sordum, dedim neredesin kanka, ne yapıyorsun bugün ya falan bilmem ne, buluşacak gibi. Dedi şuradayım buradayım. Söyledi kendi e, olduğu yerde işte. Oturduğu evin oralardayım. Oraya gidiyoruz şimdi hemen. Berke'yi yakaladığımda da başlayacağım size göstermeye arkadaşlar. Takip edeceğiz bakalım neler yapacak bugün. Öyle güzel bir video olacak. Hadi bakalım. Hadi iyileşsiniz. Abiniz size bak ne güzel videolar çekiyor lan. Gitme buradan.
Sen olmadan ben asla yaşayamam.
Arkadaşlar şu an geldik. Bak şurada. Göster. Burada oturuyorlar kafede. Arkadaşlar biz göremiyoruz Berke'yi ya. Şurada karşıya geçeceğiz. Karşıdan çekmeye çalışacağız. Buradan çok görünmüyor. Biz gizli bir ajanız. Beni tanır ama dövmelerim falan. Beni çok göstermememiz lazım uzaktan. Yok oğlum hava yanıyor. Hadi gel. Arkadaşlar yer değiştirdik. Konum gizli şavdi yalnız gel kimseye görünmeden. Berke hesabı mı ödüyor? Berke nerede? Berke şuraya gel lan, görüneceğiz şimdi gel. Aa orada oturuyormuş lan. Çocuk <laughs> arkadaşının önünde bak, gördün mü?
Ha gördüm.
Ha gördün mü? Arkadaşlar telefonla çekiyoruz bu arada, kamerayla böyle çekip yakalanmamak için. Telefonda bir şey olursa hemen şöyle bak yap. Hoppa, her şey gizli. Masayı topluyorlar. Neredesin lan iki telli Berke? Telefonla oynuyor, gördün mü? Bak bak. Story çekiyor kesin. Göründü mü? Çok sıkıcısın Berke ya. Burada mı oturuyorsunuz bütün gün yani? Kalk artık da bir şeyler yap. Sıkıldık anasını avradını satayım. Anasını satayım. Çok güzelim be.
Anasını satayım.
Arkadaşlar yeter, bir yer kaydı kapatıyorum ben. Aksiyon olursa açacağım. Adam geldi Volvo'sunu park etti. Volvo. İyisiniz ya. Kanka seni tanıyor, tanıyor değil mi? Video çektik. Sen geçsen yanından.
Ama burada oturduğumu bilmiyor.
Şöyle yanından. Burada mı oturuyorsun sen? <laughs> Burada otur.
Hayır sen de bak. O bilmiyor işte.
<laughs> Nasıl?
Belki burada oturuyorum.
Şöyle çeksen geçerken.
Arkasından geçeyim mi? Yüzüm görünmezse bir şey olmaz.
Ya da gidip selam versen. Selam verirken şöyle ya, çaktırmadan alttan çeksen. Ne yapıyorsun? İyi vallahi, ne yapalım. Ama anlar mı? Video çek.
Bak arkasından geçerken şöyle tutarsan bir şey olmaz.
Selam vereceksin mi, yanından mı geçeceksin?
Yanından geç.
Yanından geçersen bu sefer Atakan diye seslenirsen ne yapacaksın?
Yüzümü görmeyecek ya.
Yapsak mı? Arkadaşlar çok kararsız kaldım.
Riske atmak ya.
Belki yaparız, belki yapmaz. Yaparsak görürsünüz zaten kayıtta. Kalktı kalktı kalktı. Nereye gidiyor oğlum? Yağlan... Allah.
Oh, çok güzel oldu.
Dur bakayım. Para çekiyor herhalde.
<laughs> Allah tipe bak. Özlemişim lan Berke'yi.
Bağırma lan, bağırma.
Berke'yi özlemişim. Yakalanacağız şimdi. Arkadaşlar çıktılar, bu tarafa yürüyorlar. Gel takip edelim. Nereye gidiyorlar acaba? Lan gözüme toz girdi. Bak şurada gidiyorlar, görüyor musun? Oğlum bir dönerlerse yakalanırız Atakan.
Şey ben seni ifşa eden olabilirim.
Galiba. Gel gel.
Ya yürü yürü ya.
İyice dibine girdik. Şurada işte bak, dur dur çık. Çocuk Berke'yi bulamıyor ya.
Yürü yürü yürü.
Yürüme yürüme. Nereye gidiyorlar bunlar bu sıcakta? Ben çıldıracağım şimdi. Yoruldum ya. Gidiyorlar. Görünmüyor. Neredeler? Gel çıkalım.
Yerli.
Gidiyorlar. Arkadaşlar şu an geldiler, yine kafeye oturdu. Bu çocuk beni çıldırtacak, şimdi de kahve içiyor ya. Burada ağaçlar var. Saklanma yerimiz çok iyi. Görebiliyor musunuz? Bakın Berkeler de şurada. Girsek mi? Girerken çekebilir misin? Su falan bir şey alsak.
Pardon.
Yakalanırız kanka ama ya. Sen git bir şey alıyor gibi yap gel. Git gir gel. Tamam mı?
Tamam, ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum.
Su.
Su olur. Çektin mi?
Kafası gözüktü.
Göz çok iyi oldu, çok iyi oldu. İşte bu! <laughs> Görmedi değil mi? Arkadaşlar güzel oldu mu bilmiyorum. Kaydı izlerim birazdan.
Yok, güzel olmadı.
Yeah, yo. Benim adım Gizli Ado. Ha yeah. Oh yeah. Bu çocuk kafeden başka bir şey yapmıyor mu kanka gerçekten? İnsan bir A V M falan gider. Lan Berke kalktı. Nereye gidiyor? Arabaya bindi. Kanka çabuk arabaya binmemiz lazım. Çabuk kapat kaydı, koş arabaya bineceğiz.
Evet, bugün Adem'i birazcık şakalayacağız. Ee, şimdi Adem bana dedi ki Berke'yi gizlice takip etme videosu çekelim mi dedi. Ondan sonra ben de şöyle bir şey düşündüm. Hani hep Adem birilerine şaka yapıyor, birilerini takip ediyor. Neden biz Adem'e şaka yapmayalım diye. Berke'yi acaba plana dahil edebilir miyim? Bir aklıma bir düşünce geldi. Şöyle bir şey düşündüm. Adem Berke'yi takip ediyorum düşüncesiyle acaba Berke mi Adem'i şakalasa? Hani o takip esnasında sanki Berke'yi gizlice takip ediyormuş gibi yapacak ama Berke bundan haberdar olacak ve biz de Adem'i şakalamaya çalışacağız. İşte o yüzden şimdi Berke'yi arayacağım. Ama umarım bana şey demez. Yok kanka ya işte bırak yapmayalım etmeni falan filan demez. Şimdi hemen Berke'yi arıyorum. Berke'nin <laughs> Berke'nin numarası. beş yüz lirayı bana para gönderirseniz Berke'nin numarasını yayarım.
Alo.
Berke'nin ben Atakan.
Hangi Atakan?
Hayatında kaç tane Atakan tanıyorsun?
Kanka şaka yapıyorum ya. Efendim dostum benim.
Ne yapıyorsun? Müsait miydin?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Ee, yarın müsait misin?
Yarın Adem video çekeceğiz falan fistan dedi bana.
Kanka yarın Adem siz video çekmiyorsunuz. Ee, yarın Adem seni gizli gizli takip edecek.
Vay şerefsiz. Bana dedi ki akşam dedi buluşacağız Ne yapsın?
Ee, Yok yok, seni gizlice takip etme videosu çekecek işte, bir günde ne yapıyorsun videosu.
Ha, gene beni video çekecek ama zaten değil mi?
Aynen ama uzaktan.
Dedektif videosu yapıyor.
Aynen dedektif videosu gibi aynen. Son e, ben de şöyle bir şey düşünüyorum.
Ee kanka?
Şimdi Adem herkese şaka yapıyor, işte korkutuyor, şunu bunu yapıyor ya. Dedim ki acaba Berke ile bir anlaşma yapsam. Sanki Adem'in onu takip ettiğini bilecek ama Adem bilmeyecek de biz onu mu şakalasak?
Kanka çok doğru kişi aradım biliyor musun?
Ne yapabiliriz?
Gerçekten. O zaten o şaka yapmaktan zaten anlamıyor. Biz ona bence güzel bir şaka yapalım.
Hı hı.
Ben azıcık düşüneyim. Senin aklında olan bir şey var mı?
Yani şey yapabiliriz ya hani e, yanında bir arkadaşın olur. Ne bileyim hani itişip kakışırsınız bir anda Adem hani ne oluyor falan diye gelir eder falan. Ya da daha mı böyle büyütsek şakayı?
Peki bu yarın beni gün içerisinde ne yapıyorsam o şekilde mi takip edecek kanka?
Aynen aynen öyle takip edecek.
Tamam o zaman ben mahalleden bizim arkadaşlardan birini ayarlarım.
Tamam.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Vurulma şey...
Sarı dolar yemiyor. Silah milah göstermeyeceğiz değil mi? Alo. Alo. Berke.
Berke yardım et Berke.
Sesin gitti. Bu arada bebek videosunu izlemeyenler varsa gidip izlesin.
Alo.
Alo.
Kanka hat kesildi galiba.
Ha, bir şey anlatıyordun sen. Birini bulurum ederim falan.
Ben diyorum ki birini bulurum.
Tamam.
Vuruluyormuş gibi yaparız o beni takip ediyorken. Zaten gün boyu beni takip edecek değil mi? Ben ne yapıyorsam oraya gidecek.
Aa şey yapalım. Ar- araba var mı arkadaşlarının?
Var var. Bilinmedik araba var yani. Adem'in bilmediği araba var.
Tamam. Gıda boyası bulabilir misin?
Gıda boyası bulurum.
Tamam şöyle yapalım. Arkadaşınla arabaya bin. Üzerine gıda boyası falan dök. Ee, seni arabadan aşağı atsın.
Okey tamam.
Zaten senin ar- ama Adem'in Adem'in tanımadığı bir arkadaşı olsun ya da hiç Adem onu görmesin.
Yaparız güzel bir şekilde yaparız. Olur olur. Çocuk arabada binmez.
Bence öyle.
Direkt arabanın içerisinde olur zaten.
Ha aynen yani sen oturursa derse arabadan gelip direkt seni alır.
Aynen. Ama video içerisinde bana gün içerisinde ne zaman beni takip etmeye başlayacak? Evden çıktıktan sonra takip etmeye başlayacak. Bana gün içerisinde güzel bir saatte bir haber vermen lazım. Şu saatte yapalım diye.
Tamam ben sana e, WhatsApp'tan arada bir şey kaydı kapatırız seni takip ederken. Ben sana yazarım işte biz şu taraftayız, senin sağındayız, solundayız falan diye. Sen oralara bilerek şey yapmazsın. Hani bilmiyormuş ayağıyla falan hareket edersin.
Tamamdır kanka.
Tamam o zaman.
Yarın haberleşelim o zaman.
Okeydir.
Görüşürüz dostum. Allah'a emanet.
Görüşürüz sen de bay bay. Şimdi Adem'i şakaladığımız videoyu izleme sırası sizde. Hadi izleyelim.
Ulan geç kalacağız. Yakalayamayacağız. Aşağı gitti değil mi? Işık, Allah'tan ışık yanıyor. Kanka bunun önünde kim? Araba ne oğlum? Kim kim o?
Önündeki önündeki.
Kim o? Tanıyor musun?
Adam ben nereden tanıyabilirim?
Sen Ayhan'ı bile tanımıyordun ki. Bunun önündeki mi kanka?
Aynen.
Yakın takip yapalım bakalım. Ulan tam da A V M'ye gitmiyorum dedim. A V M'ye gidiyormuş. Düşünsene. Sonra nasıl ama konuşurken birden bıraktım, saçıma baktım. Karşınızda iyi görünmek zorundayım arkadaşlar. Şunun önüne nasıl geçebilirim ben ya? Belki sola döner adam. Nereye dönüyor? Sol. Bu da sola mı dönüyor? Ya sen de sağa dönseydin keşke de biz diplerine girseydik arkadaşlar. Çok zevkli olmaz. Şu an filmde gibiyim. Ezel, Polat Alemdar falan birilerini takip ediyorlar ya Atakan. Çok iyi ya. Onları bulacağız oğlum.
Seni bulacağım sarı kafa.
Ağlama lan. Şu an e, kaçıncı bölümdeyim ben? yetmiş üçüncü bölümdeyim falan böyle. Şeyi kaçırdılar. Memati'nin çocuğunu kaçırdılar.
Ağlama lan.
Falan diyor ya çocuğa. Cevat kaçırdı şerefsiz. Hadi biraz sağa adamsın. Kanka diplerindeyiz. Herhalde tanımaz yani buradan da. Bu değil mi? Allah'ım ne oluyor lan burada?
Şunu koyayım da var yüzümü görmesin. Hop döndük biz de. Vallahi ışıkta ya, sarıdaydı. Oğlum ne biçim gidiyor? Kim bu?
Gözlüğü çıkart, göremiyorum.
Vallahi göremeyeceğiz şimdi. Arkadan vurmamız yok mu? <laughs> Dur bakalım nereye, ben merak ettim. Şu an Berke arkandayım.
Arkandayım lan.
Berke ne kadar kamilsin. Arkanda ensende gidiyorum, haberin yok hiçbir şeyden ya. Ben iyiyim bu konuda. İyi iyi. Benden delisini ilk defa gördüm araba kullanan. Ayhan Mayhan oradaydı değil mi? Ayhan kalkmadı değil mi?
Yok, sadece Berke'ydi.
Allah Allah. Lan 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 durdu, niye durdu?
Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda Adem'e YouTube videosu çekiyoruz ve yanımda gördüğünüz arkadaşım Samet. Benim arkadaşım. Adem'in haberi olmadan şu an Adem'e bir şaka düzenleyeceğiz. Gıda boyamız var. Samet beni vurup şu anda Adem beni takip ediyor bu arada. Dedektif videosu çekiyor. Ben onun videolarını çeken Atakan'la iletişim kurup Adem'e ufak bir videonun sonunda şaka ayarladım. Şu anda Samet beni bıçaklamış gibi yapıp kenara atacak. Adem'in tepkisine bakacağız. Acaba ne yapacak, eli ayağı birbirine karışacak mı çok merak ediyorum gerçekten. Nereye gidiyorsun?
Daha ıssız bir yere.
Oğlum şey sürsene Çamlıca tarafına.
Öyle mi yapalım?
Tenhasız taraf nere?
Biraz dolanalım, konuşuyormuş gibi böyle bir şey yapalım.
Ha, onlar zaten bizi takip ediyor enayiler. Her neyse Adem'in tepkisine bakacağız. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Ambulans arayabilecek. Ne yapacak? Beni bırakıp oradan kaçacak mı? Videoyu orada mı kapatacak? Bilmiyorum yani neler yapacağını Adem'in. O yüzden çok merak ediyorum. Hala videoyu da kapattıysanız, videoyu izlemeye devam etmiyorsanız izleyin, buradan sonrasını da izleyin. Çünkü asıl video şu anda başlıyor. Enayi bilmediğimi zannediyorsun ama biliyorum.
He, araba geçiyor diye. Altı baştım fark ettiler diye, biliyor musun? Kanka çok mu dipten gidiyorum yoksa?
Hayır, biraz geriden git. Bu araba niye takip ediyor der.
Demez ya. Anlamaz ki. Nereden biz? Herkes biz şey değiliz ki, mafya değiliz ki her gün arkamıza bakalım biri mi takip ediyor diye. Araba geziyor işte arka. Yani araba gidiyor. Normal bir arabayız. Oğlum zınk zınk diye dönüyor bu. Biz bir kere dönemezsek kaçıracağız bunu, biliyorsun değil mi?
Kaçabileceğini sandın.
Çok hızlı dönüyor her yere. Şık şık giriyor. Çok iyi oldu bu arada arabayla gitmesi. Arkadaşlar arabayla takip etmek daha iyiymiş lan. Arkadaşlar sizler için işte böyle hareketler. Nereye gidiyor bunlar ya? Hadi anasını satayım. Eve mi gidiyor kanka bu? Ara sokakta falanız. Lan Allah. Ne oluyor oğlum? Lan? Ana kim? Ne oldu oğlum? Oğlum Berke. Ne oldu lan? Atakan ambulans ara çabuk. Kanka ne yapıyorsun? Kalk. Berke, Berke. Kim? Berke ne olur kalk. Ambulansı ara oğlum. Ne yapıyorsun hala çekiyorsun? Arasana ambulans. Salak mısın? Ver şu telefonu. Kanka ne oldu oğlum? Kim o lan? Ayhan nerede? Ayhan'ı Ayhan'ı ara. Birini ara. Oğlum arasana ambulans. Salak mısın? Bak vuracağım sana şimdi ha. Lan arasana. Ver şunu.
Yok.
Ne gülüyorsun sen?
Belki.
Lan yalancı pe seni. Sik git ya. Siktir git ya.
Oğlum ne sandın lan sen? Biz kaç senedir YouTube'dayız oğlum. Bak görüyor musun? Bedel ödedik bedel.
Kanka şaka mısın sen ya?
<laughs> Kanka bembeyaz oldu lan lavuk.
Bak elle kalbime elle.
Aa!
Allah çarpsın.
Bembeyaz oldun Adem.
Oğlum çok korktum ya.
<laughs>
Vallahi çok korktum. Ya bir de mikrofon elinde mikrofon uzatıyor.
Oyunculuk nasıl ama?
Kanka gerçekten tebrik ederim.
Oyunculuk nasıl abi? Görüyor musun bak şu halimi görüyor musun?
Sen benim seni takip ettiğimi biliyordun o zaman. <laughs> Oğlum çok korktum ama yemin ederim.
Oyunculara devam. Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biliyor muydun ne kelime kanka? Sen bu adama bir daha güvenme. Şu kameranın arkasındaki adam var ya.
Sen ne yaptın?
Sen buna güvenme, ben sana söyleyeyim. Bütün her şey bunun işi biliyor musun? Bütün her şey bunun işi. Videonun sonunu bilerekten böyle bir şey ayarladık. Ama görüyorsunuz çok kötü vuruldum yani arkadaşlar.
Oğlum arabadan attı kapıyı.
Vuruldum sol yanımdan yani.
Şey yaptı ya, şok geçirdim.
<laughs> ama, ama bir şey söyleyeyim mi?
İnemedim araba, el freni çekip bu.
Bembeyaz oldu gerçekten ya.
Hayatımın şokunu yaşadım.
Şunun haline bir bakın ya.
Dişimde kalmış bir şeyler.
Yemin et.
Ya oğlum seni seviyorum, üzüldüm
He.
<laughs>
harbiden <laughs> oğlum çok üzüldüm yemin ederim var ya.
Ben biraz daha bağırmanı çıldırmanı bekledim kanka, bizim Samet.
Nerede o kim kanka? Arkadaşın mı?
Evet.
Allah se belanı vermesin ya. Çağır çağır.
Sen sabahtan beri beni mi takip ediyorsun?
Evet.
Oğlum sen manyak mısın? Haber verseydin daha güzel şeyler yapardık ya. Bir şey yapmadım ki, gittim kahvaltı ettim, kahve içtim.
Daha ne yapacaksın kanka? Altıma sıçtım yemin ederim.
Normal benim günüm işte kanka.
Sen haberin vardı ama değil mi?
Benim haberim vardı bu arada gerçekten de.
Atakan söyle oğlum siz var ya ne yapacak adam. Siz pesiniz oğlum, karaktersizsiniz.
Çok kötü. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten bıçaklanmış gibi hissediyorum şu an ya.
Kanka o bu kadar gerçek olamaz bir şey. Bu ne oğlum?
Değil mi? Ambulans ne zaman geliyor?
Devam edelim.
Videonun sonunda mı?
He? <laughs> Oğlum altıma sıçtım yemin ederim var ya.
Videonun sonunda mı geliyor? Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki bu gıda boyası ve yani YouTube eğer beni dinliyorsan şu anda bu videoya sarı dolar atarsan gerçekten bozuşuruz seninle. Şu an aramız çok iyi.
Kanka ağzına sürüyorsun bir de yumruk yemiş gibi çok iyisin ya.
Bu arada kanka
Sen var ya asıl YouTuber buymuş anasını. <laughs> Kanka çok çok tebrik ederim. Gel bir daha sor.
video güzel oldu mu bu arada arkadaşlar? Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.
Berke'nin kanalından abone olun. Shorts atıyor arkadaşlar bu aralar o.
Ben de gördüğünüz gibi çok yakın zamanda YouTube'a geri dönmek istiyorum. Bu şakalarla, böyle şakalarla, bunlardan daha iyi şakalarla inşallah karşınızda olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Umarım eğlenmişsinizdir.
Tebrik ederim dostum.
Adem hala kendine gelemedi. Bembeyaz gördüğünüz gibi.
Hayır kapanışı sen yap ya, yapamıyorum.
Kapanışı o yüzden ben yapıyorum. Öyle videoyu diye açmayı benzemiyor.
Bak bak bak. Bak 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 parmağıma bak bak şu parmağım titriyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak beyazsın normalde biliyorum.
Evet.
İyice beyazladın.
Harbi bembeyaz mı oldum? Of.
Gerçekten bembeyaz oldun yani.
Ama gerçekten şok geçirdim.
<laughs> Bunu Allah aşkına editte de bembeyaz yapsana kanka yüzünü lütfen.
Buna söyleseydin biraz hani uzaktan gelmeseydi falan çekiyor gibi yapmasaydı geldi yanımdan çekti.
Lütfen. Kanka biz iki gün biz biz iki gün bak iki gündür Atakan'la telefonda konuşuyoruz.
Ben inanmadım yani. En sonlarda anladım. Allah belanızı versin seni kahpeler.
Benim o şeyden de videodan da haberim var. Asıl video yani dedektif videosu değildi. Asıl videonun olayı buydu yani.
Asıl video bu. Benim videomda beni şakaladı adamlar ya.
Ki sizler de izlerken çok eğleneceğinize eminim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Halimi görüyorsunuz.
Arkadaşlar Berke'yi çok seviyorum.
İBAN, İBAN'ıma acil altı yüz lira geç, kendime yeni bir tişört alacağım.
<laughs> Berke'yi çok seviyorum o yüzden yemin ederim çok üzüldüm. Çok korktum. Eli...
Çok iyiydi ya.
Ambulans ara diyorum böyle. Orada dedim artık bu herhalde <laughs> sana vermiyor da telefon da vermiyor.
Atakan s*** telefonu aldı. Cebinden benim telefonu aldı. Of. Her neyse çok fazla uzattık. Siz de sıkıldınız anlıyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bugün ben kapattım videoyu.
Bay bay.
Bay bay.
Şerefsiz seni. <laughs>